Dilenci sandığı adama çorba verdi. Ertesi gün hayatı değişti. Bazen hayat, en beklemediğimiz anda bizi en zor sınavdan geçirir. Merhamet, zayıflık mıdır yoksa en büyük güç mü? Bir kase sıcak çorba, bir insanın kaderini, hatta bir imparatorluğun geleceğini değiştirebilir mi? İşte Selim'in hikayesi tam da böyle başladı. Hiçbir iyiliğin karşılıksız kalmayacağının kanıtı olan o geceye gidelim. İstanbul, son yılların en soğuk kışını yaşıyordu. Gökyüzü sanki şehre öf kusuyor. Rüzgar camları dövüyordu. Şehrin en lüks otellerinden biri olan Grand Vera'nın lobisinde ise dışarıdaki kaostan eser yoktu. İçerisi sıcak, kristal avizelerin altında parıldayan mermerlerle doluydu. Selim, 24. Otelin restoran bölümünde garson olarak çalışıyordu. Babası yıllar önce, faili meçhul bir iftira yüzünden hapse girip, orada vefat ettiğinden beri annesine ve üniversiteye giden kız kardeşine o bakıyordu. Yorgundu. Çift vardiya çalışıyordu ve ayaklarının altı sızlıyordu. Saat gece yarısına yaklaşıyordu. Otelin döner kapısı yavaşça hareket etti. İçeriye, üzerindeki palto lime lime olmuş, sakalları birbirine karışmış, yaşlı bir adam girdi. Bastonuna dayanarak yürüyen bu adamın yüzünde derin çizgiler, gözlerinde ise tarif edilemez bir yorgunluk vardı. Adı Hikmet'ti, 70'lerinde. Resepsiyondaki görevliler, burun kıvırarak bakışlarını kaçırdı. Ancak otelin müdürü, Cengiz Bey, 45, durumu hemen fark etti. Cengiz, insanlara statülerine göre değer veren, acımasızlığıyla tanınan, hırslı bir adamdı. Hızla oraya yöneldi. "Hey, sen!" diye bağırdı Cengiz, lobinin sessizliğini yırtarak. "Burası aşevi değil amca. Yanlış yere geldin. Dışarı çık, müşterileri rahatsız ediyorsun." Hikmet Bey, titreyen sesiyle konuştu. "Evlat, sadece biraz ısınmak istedim. Dışarısı çok soğuk, kemiklerim sızlıyor. Bir köşede otursam." "Olmaz," dedi Cengiz sertçe. Güvenliğe işaret etti. "Atın bu adamı dışarı. Görüntüyü bozuyor." Selim o sırada elinde tepsiyle oradan geçiyordu. Yaşlı adamın gözlerindeki çaresizliği gördüğünde, kalbinde bir sızı hissetti. Babasını hatırladı. Babası da son günlerinde böyle çaresiz bakardı. Kuralları biliyordu. Cengiz'in ne kadar gaddar olduğunu da biliyordu ama vicdanı ağır bastı. Güvenlik görevlileri adama yaklaşırken Selim araya girdi. "Durun," dedi. Sonra Cengiz'e döndü. "Cengiz Bey, müsaade ederseniz amcayı personel mutfağına alayım. Kimse görmez. Sadece bir bardak çay içip ısınsın. Sonra gider. Bu havada dışarı atarsak donar."
Cengiz, Selim'e tiksinerek baktı. Sen işine bak Selim. Burası hayır kurumu değil. Eğer o kadar acıyorsan, ceketini ver de dışarıda beraber donun. Selim yutkundu. Lütfen efendim, dedi ısrarla. Sadece 10 dakika. Cengiz sıkılmıştı. Tamam, dedi dişlerinin arasından. Arka tarafa götür. Müşterilerden biri bile görürse, seni pişman ederim. 10 dakika sonra ikiniz de gözüme gözükmeyin. Selim, yaşlı adamı nazikçe kolundan tutup personel yemekhanesinin en kuytu köşesine götürdü. Onu bir sandalyeye oturttu. Hemen mutfağa koşup sıcak bir mercimek çorbası ve taze ekmek getirdi. Yanına da büyük bir bardak çay koydu. Hikmet Bey, titreyen elleriyle kaşığı tuttu. İlk yudumu aldığında gözlerinden yaşlar süzüldü. Sağ ol evlat, dedi. Adın ne senin? Selim efendim. Selim Yılmaz. Adam, Yılmaz soyadını duyunca kaşığı bir an havada asılı kaldı. Gözlerini kısarak Selim'e baktı. Yılmaz mı? Babanın adı neydi? Kemal, dedi Selim şaşırarak. Kemal Yılmaz. Ama o vefat etti. Hikmet Bey derin bir nefes aldı. Sanki göğsüne bir ağırlık çökmüştü. Bir şey söyleyecek gibi oldu ama vazgeçti. Sadece yemeğine döndü. Bu çorba, hayatımda içtiğim en güzel şey, dedi. Selim gülümsedi. Afiyet olsun. Keşke daha fazlasını yapabilsem. O sırada mutfak kapısı gürültüyle açıldı. İçeri Cengiz girdi. Yanında otelin sahibi olduğu söylenen ama aslında sadece bir kukla olan yönetim kurulu üyesi Levent Bey de vardı. İşte burada, diye bağırdı Cengiz. Sana 10 dakika dedim. Yarım saat oldu. Ayrıca otelin mutfağından yemek çalıyorsun. Selim ayağa fırladı. Yemek çalmadım. Bu benim personel hakkımdı. Kendi yemeğimi verdim. Bana cevap verme, diye kükredi Cengiz. Levent Bey'e döndü. Görüyorsunuz değil mi Levent Bey? Personel, sokak serserilerini içeri alıyor. Otelin kaynaklarını kullanıyor. Güvenlik zafiyeti bu. Levent Bey, burnu havada bir adamdı. Yaşlı adama bakmadı bile. Gerekeni yap Cengiz. Kurumsal kimliğimize zarar verenleri barındıramayız. Cengiz zafer kazanmış bir komutan edasıyla Selim'e döndü. Duydun. Kovuldun Selim. O üstündeki önlüğü çıkar ve bu dilenciyle birlikte defol git. Tazminat falan da bekleme, hırsızlıktan tutanak tutacağım. Selim'in dünyası başına yıkılmıştı. Annesinin ilaçları, kardeşinin okul taksidi. Hepsi bir anda gözünün önünden geçti. Cengiz Bey, yapmayın. Hırsızlık demeyin, sicilime işler. Başka iş bulamam.
Onu, bu ayyaşı içeri almadan önce düşünecektin, dedi Cengiz ve güvenliği çağırdı. Selim ve Hikmet Bey, yaka paça otelin arka kapısından yağmurun altına atıldılar. Hikmet Bey, Selim'in kolunu tuttu. Üzgünüm evlat. Benim yüzümden oldu. Selim, yağmur yüzünden akan yaşlarını sildi. Ceketini çıkarıp yaşlı adamın omuzlarına örttü. Senin suçun yok amca. İnsanlık ölmüş. Hadi gel, seni durağa kadar bırakayım. Hikmet Bey, Selim'in gözlerinin içine baktı. O eski, yorgun ifade gitmiş, yerine çelik gibi sert ve kararlı bir bakış gelmişti. Evine git Selim. Yarın sabah saat 09.00'da tekrar otele gel. Neden? Kovuldum ben. İçeri bile almazlar. Sen gel, dedi Hikmet Bey gizemli bir şekilde. O sırada caddenin köşesinden simsiyah, camları filmli lüks bir araç yanaştı. Şoför inip arka kapıyı açtı. Hikmet Bey, o süklüm püklüm halinden sıyrılıp dik bir duruşla arabaya yöneldi. Binmeden önce Selim'e döndü. Yarın sabah, o kapıdan içeri bir garson olarak değil, hak ettiğin kişi olarak gireceksin. Selim, yağmurun altında şaşkınlık içinde, uzaklaşan arabanın arka ışıklarına bakakaldı. Ertesi sabah güneş açmış ama hava hala buz gibiydi. Selim, tüm gece uyuyamamıştı. İçinde garip bir hisle, Hikmet Bey'in dediği saatte otelin önüne geldi. Güvenlik onu durdurmak üzereyken, otelin önüne art arda üç siyah araç yanaştı. Ortadaki araçtan, dün geceki o yaşlı adam indi. Ama bu kez üzerinde İtalyan kesim bir takım elbise, elinde gümüş başlıklı bir baston vardı. Tıraş olmuş, dinç görünüyordu. Yanında avukatlar ve korumalar vardı. Otel personeli şok içindeydi. Cengiz, koşarak kapıya geldi. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı? Diye yaranmaya çalıştı. Hikmet Bey, güneş gözlüklerini çıkardı ve Cengiz'e baktı. Rezervasyona ihtiyacım yok Cengiz. İnsan kendi evine rezervasyonla mı gelir? Cengiz'in yüzü kireç gibi oldu. Siz dün geceki. Evet, dedi Hikmet Bey gür bir sesle. Dün gece kapı dışarı ettiğin, dilenci dediğin adam. Ben Hikmet Vera. Bu otel zincirinin kurucusu ve yönetim kurulu başkanı. Lobideki herkes buz kesti. Vera soyadı, otelin tabelasında yazan isimdi. Yıllardır yurt dışında yaşadığı ve işleri devrettiği sanılan efsanevi patron geri dönmüştü. Hikmet Bey, kalabalığın arkasında bekleyen Selim'i gördü ve eliyle gelmesini işaret etti. Selim, yanıma gel.
Selim titreyen bacaklarla yaklaştı. Hikmet Bey elini Selim'in omzuna koydu. Dün gece bu otelde insanlığını kaybetmemiş tek bir kişi vardı. O da bu genç adamdı. Cengiz, sen bir yönetici olabilirsin ama insan olamamışsın. Şu andan itibaren kovuldun. Sadece sen değil. Sana bu emri veren o züppe Levent de yönetim kurulundan azledildi. Cengiz yalvarmaya başladı. Efendim, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben sadece kuralları. Benim kuralım merhamettir, diye gürledi Hikmet Bey. Pılını pırtını topla ve çık. Hikmet Bey sonra personele döndü. Ve size yeni genel müdürünüzü takdim edeyim. Selim Yılmaz. Selim şoktaydı. Efendim, ben yapamam. Sadece bir garsonum. Lise mezunuyum. Hikmet Bey gülümsedi. Diplomalar satın alınabilir evlat. Ama vicdan satın alınamaz. İşin tekniğini öğrenirsin. Ama karakter doğuştan gelir. Ayrıca. Hikmet Bey'in yüzü ciddileşti. Seninle konuşmamız gereken çok daha önemli bir konu var. Odama gel. Hikmet Bey'in en üst kattaki kral dairesinde, Selim karşısında oturuyordu. Hikmet Bey, eski bir deri dosyayı masaya koydu. Baban Kemal'i tanırdım Selim, dedi Hikmet Bey. Yıllar önce, bu otel daha tek bir binayken, Kemal benim ortağımdı. En güvendiğim dostumdu. Selim duyduklarına inanamıyordu. Ortağınız mı? Ama babam hep bir muhasebeci olduğunu söylerdi. Öyleydi. Ama aynı zamanda bu şirketin %40 hissedarıydı. Biz büyürken, aramıza hırslı insanlar girdi. Cengiz'in babası da onlardan biriydi. Bir gece, otelin kasasından büyük miktarda para çalındı. Tüm deliller, babanı işaret edecek şekilde ayarlanmıştı. Ben o sırada yurt dışındaydım. Tedavi görüyordum. Döndüğümde baban hapse atılmış, hisseleri de sahte imzalarla devredilmişti. Selim'in gözleri doldu. Babam masum olduğunu hep söyledi. Hapishanede kahrından öldü. Hikmet Bey'in gözünden bir damla yaş süzüldü. Biliyorum. Ve ben ona inanamadığım, geç kaldığım için kendimi hiç affetmedim. Yıllardır o sahte belgeleri kimin düzenlediğini, gerçek hırsızın kim olduğunu araştırıyordum. Ve sonunda buldum. Masadaki dosyayı açtı. İçinden sararmış kağıtlar ve bir ses kaydı kaseti çıktı. Dün gece otele kılık değiştirip gelmemin sebebi seni denemek değildi Selim. Odaya, eski arşiv odasına girip bu kaseti almaktı. Cengiz ve babasının, senin babana kurdukları kumpasın ses kaydı bu duvarda gizliydi.
Selim titreyen ellerle dosyaya dokundu. Babasının aklanması demekti bu. İtibarlarının iadesi demekti. Ama işimiz bitmedi, dedi Hikmet Bey. Bu belgelerle mahkemeye gideceğiz. Ancak Levent ve arkasındaki karanlık güçler, bu oteli yıkıp yerine AVM yapmak için yabancı bir konsorsiyumla anlaştı. İmza töreni bu akşam. Eğer bu akşam o imzalar atılırsa, şirket el değiştirecek ve geçmişin tüm kanıtları gömülecek. Onları durdurmalıyız. Akşamki gala yemeği için otel hınca hınç doluydu. Basın mensupları, iş dünyasının devleri oradaydı. Levent Bey kürsüde konuşma yapıyordu. Grand Vera'nın tarihinde yeni bir sayfa açıyoruz. Selim ve Hikmet Bey, yanlarında polislerle birlikte salona girdiler. O sayfayı kapatmaya geldik Levent, diye bağırdı Selim. Sesi salonda yankılandı. Levent panikledi. Güvenlik. Atın bunları dışarı. Ama polisler güvenliği durdurdu. Selim kürsüye yürüdü. Hikmet Bey, elindeki mikrofonu aldı. Bayanlar baylar, dedi Hikmet Bey. Bu satış gerçekleşemez. Çünkü bu şirketin %40 hissesi, sahte evraklarla gasp edilmiştir. İşte kanıtlar. Dev ekrana, Cengiz'in babasının ve Levent'in yıllar önceki gizli konuşmalarının dökümleri ve kriminal laboratuvardan o gün alınmış imza sahtedir raporu yansıtıldı. Salonda uğultular koptu. Levent kaçmaya çalıştı ama polisler onu kıskıvrak yakaladı. Cengiz ise çoktan arka kapıdan kaçmaya çalışırken yakalanmıştı. Selim, kürsüde duran babasının fotoğrafını ekrana yansıtılmıştı. Görünce gözyaşlarını tutamadı. Bu, dedi mikrofona, sadece bir şirket meselesi değil. Bu, çalınan bir ömrün, lekelenen bir ismin davasıdır. Babam Kemal Yılmaz, hırsız değil, bu çatının gerçek mimarlarından biriydi. Salondaki herkes, bu genç adamı ve yanındaki yaşlı kurdu ayakta alkışladı. Olayların üzerinden 6 ay geçmişti. Grand Vera oteli satılmamış, aksine yenilenmişti. Tabelanın altına Kemal Yılmaz'ın anısına yazısı eklenmişti. Selim, artık otelin genel müdürlüğünü yürütüyordu ama hala arada sırada mutfağa girip çalışanlarla çay içiyor. Onlara asla üstten bakmıyordu. Annesi ve kardeşi artık rahat bir hayat yaşıyordu. Hikmet Bey ise artık emekli olmuş, lobideki o köşede huzurla gazetesini okuyordu. Bir gün, yağmurlu bir havada, kapıdan içeri üstü başı ıslak, yoksul bir genç girdi. Güvenlik görevlisi müdahale etmek üzereyken Selim onu durdurdu. "Bırakın," dedi Selim gülümseyerek. "Otele en değerli misafirimiz gelmiş olabilir." Gencin yanına gitti, omzuna dokundu. "Hoş geldin kardeşim. Aç mısın? Sana sıcak bir çorba getireyim."
Çünkü Selim biliyordu. Dünya, güçlülerin değil, merhametlilerin omuzlarında dönüyordu. Ve bir kase çorba, sadece karın doyurmak için değil, ruhu ısıtmak, bazen de bir kaderi değiştirmek içindi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iyilik bumerang gibidir. Fırlatırsınız ve günün birinde mutlaka size geri döner. Selim, babasının intikamını öfkeyle değil, merhametiyle aldı. Peki siz Selim'in yerinde olsaydınız ne yapardınız? Sizi aşağılayan o müdüre yardım eder miydiniz? Yoksa cezasını çekmesini mi izlerdiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bu tarz, yüreğinize dokunan ve adalet duygusunu hissettiren daha fazla gerçek hayat hikayesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda, bambaşka bir hayat dersinde görüşmek üzere. İyilikle kalın, hoşça kalın.